Herkese selam. Bugün İzel'le birlikte can yoldaşım, arkadaş, kadın, kadın. Allah.
İşte geliyor özel harekat.
<laughs> Özel harekat. Ee, birlikte şey yaptık, hazırlandım arkadaşlar şöyle. Ezgi kendini alamadı. <laughs>
Bütün vlogda ben olacağım. Bencillik.
Çok güzel geçecek bunu başaracağız.
Evet.
Yıldızlanalım sen. Şeye gidiyoruz şu an. Sahneye gidiyoruz. Aa, gidelim bakalım. Şu an hazırlık aşamasındayız.
İşte bu vlogun içinde her yerde ben varım. <laughs>
İlk bir tanesini yapayım, sonrası kolay gelecek de.
Tamamdır.
Bugün geç kalacağız. Bugün geç kalacağız.
Biz geç kalacağız, okula geç kalacağız.
Biz okula geç kalacağız.
on sekiz on sekiz.
Geç kalacağız. Selam. Biz kafede oturuyorduk. Çok güzel. Şöyle. Ay, güzel, böyle bir çok güzel bir şey yaptık. Teşekkür ederim aşkım. Teşekkürler. Şimdi onu artık şey, şey let's go sevgi falan. <laughs> Tamam, güzel. Şey, hmm, Azam telefondan güzelce çek, tamam mı? Benim işte ben. Ay düştü bir şeyler. Telefonu düşürdüm. Tamam. Öyle. Hadi. Yine ha, yine Ezgi. <laughs> Biz
Senin kocanın evi yok.
<laughs> Bizim saçlar match.
Takılı olduk.
Arkadaşlar hazır mıyız? <laughs> Yapacağız.
Zaten sıfır hata.
Sıfır hata hepimiz.
Burada.
<laughs> Arkadaşlar çok heyecanlandım şu an, herkes. Pür dikkat şey, biz şu an vlogda mıyız? Evet, vlogdasınız arkadaşlar. Sevde Güngör kanalında vlogdasınız.
Heyecan. Heyecan.
Hello.
Heyecan benim göbek adım.
Arkadaşlar kimse benimle bugün kaç hata yapacaksın videosu çekmedi, ben söylüyorum.
Ben hazırlanmanızı bekliyordum.
Kimse benimle çekmedi.
Ben de.
Hazırlanmanızı bekliyordum arkadaşlar.
Ben Papin'de bir tane hata yapacağım bence. Hip hop'ta yapmayacağım. Sallada soru işareti, bilmiyorum.
Dur ama o video bu video değildi.
Pardon.
Ben hemen çekeceğim.
Bana da sorulmadı.
Ben de söyleyeceğim.
Arkadaşlar hazırlanıyorsunuz diyor.
Abi vlog, ben vlog da söylemek istedim.
Bir de sizden bir çekin. O yüzden.
Kız bizden niye çekiniyorsun?
Aynen.
Saçmalama. Hadi ben de ben de hata.
Neden çekiniyorsun?
Tamam.
Ben bugün hip hop'ta hiç hata.
Dur dur, onu diğer videoda. <laughs> Dur çekeceğiz şimdi.
Diğer.
Tamam.
Çekeceğiz çekeceğiz.
Olsun burada.
Herkes dans pratiği ısınma.
Bana bana heyecan bastı.
İşte ben de çok heyecanlandım bacım.
Heyecan bastı.
Şey yapıyorlar.
Galiba hata yapabilirim.
Arkadaşlar yapmayacağız.
Göre aldım.
Geçirdiğimiz süre için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli. Herkesin eline emeğine sağlık. Son provayı izledim bugün burada. Gerçekten çok güzeldiniz, çok güzel görünüyorsunuz. Çıktığınızda heyecan yapmayın. Zaten karşıda kimseyi görmeyeceksiniz. Evet. Çıktığınızda sadece karanlık olacak sizin için.
Five, four, three, two, one, zero.
Sixteen shot, we go longer than a ladder. Them no fit talk, but the real done that. Body in a pot, them a bun like grabber. No boy can't diss me or my mother. Round here ain't safe, everybody need armor. Sixteen shot, we go shot at any bladder. Ra-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Put body in a pot, them a bun like grabber. No boy can't diss me or my mother. Round here ain't safe, everybody need armor. Sixteen shot, we go shot at any bladder.
Böyle mi olsun?
Gösterin, güzel geçirin hocam. <laughs>
Heyecandan arkadaşlar.
Yaparsın, inanıyoruz sana.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ege Hip Hop topluluğunun Hip Hop Show'u sizlerle birlikte. Alkışlar Hip Hop topluluğuna gelsin.
First I go whip out the boat. No, I can't hit on no bricks. My life is out of control. I'm telling you, nobody safe. I've been living my life in mode. Now I shit came with a tree. So hot, I hide my face. This not a rockstar face. I'm an emo thug my face. Zero, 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 ten, Go change. Might be nuts on me, baby. I got on two chains. Running on the block and I like motherfucking fame. Spin on the block, have a pussy nigga stay. I just put on my boots, I ain't worried about no rate. Put a nigga down, channel two, front page. You was just asking for some change, now you change. Yeah, I told you, yeah, about that money shit strange. Fully loaded jet on up, baby, drop the pain. I put Dante on my switch, perfect aim. They can't put me no charge, baby, cause I changed the game.
Başardık. Başardık. İzlemeye gidelim. Bitti çok şükür. Aa, çok güzeldi. Sıfır hata. Şimdi ben hepsini tek tek insanları bulup bu videoyu şey kopya çekmem lazım.
Bulamazsın gittiler zaten.
Ama ne yapacağım o zaman?
Bence topluca sıfır hata diye bağıralım.
<laughs> Olabilir. Papink ekibimiz de video şey çekiyorlar. Buradan gidecek. Bakalım.
Gözükmeyeyim ama.
Şu an artık tüm dansçılar sahneye. Dur. Kızlar beni şimdi annem bekliyor. Ben gidiyorum artık. Çok öptüm. Bay bay. Arkadaşlar gün sonunda bitti. Ay arabalar geliyor, bir şeyler geliyor. Aa, çiçeğim de var. <laughs> Çok güzel geçti. Çok enerji doluydu. Bayıldım. Eğer siz de buraya kadar izlediyseniz beğenin, like atın, bir şeyler yapın artık. Şimdi arabanın yanına geldim. Ailem de gelmiş. Ay çok teşekkürler. Kuzenim, teyzem, annem.
Hoş geldin şekerim.
Ben de abilerim. Maşallah ben çok kısa kalıyorum ona. <laughs>
Boy ortalaması bizim.